Merhaba, ben Damla Doğan. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi altıncı sınıf öğrencisiyim. Bugün burada hep hayalini kurduğum hekimlik mesleğinin bir adayı ve bir meşale olarak bulunuyorum. Bundan on üç sene önce sizlerin karşısında hikayemi anlatacağım bir yolculuğa çıktığımı bilmeden Türk Eğitim Derneği ile tanıştım. Bana bugün burada sizlerin karşısında bir konuşma yapacağım söylendiğinde saatlerce bomboş beyaz bir ekrana baktım. Nereden ve nasıl başlayacağımı bulamadım. Ben de sizlere anlatmanın neden bu kadar zor olduğunu açıklamaya karar verdim. on iki yaşında bir kız çocuğu hayal edin. Gelecekle ilgili kocaman hayalleri var. Hedefleri var. Gerçekleştirmek için gece gündüz çalıştığı. Umutları var. En karanlık zamanlarına bile fener gibi doğrultup her yeri aydınlattığı. Hayallerine giden yolda uzun bir yol yürümesi gerektiğini biliyor ama bu yolu kimlerle ve nasıl yürüyeceğine dair en ufak bir fikri bile yok. Ve tahmin edersiniz ki on iki yaşında her çocuk hayallerine giden yolda yanında sapasağlam duracak insanlar bulabilecek kadar şanslı değil. Ben şanslıydım. Henüz yolumun başında tanıştım yanımda duracak insanlarla. Daha dün gibi hatırlıyorum T E D Malatya Koleji'ndeki ilk günümü. Okul formamı giydiğimde annemin ve babamın bana olan gururlu bakışlarını hatırlıyorum. Merakımın ürkekliğimi nasıl da yendiğini hatırlıyorum. İşte böyle başladı benim Türk Eğitim Derneği'ndeki ailemle yolculuğum. on iki yaşındaki kız çocuğunu aldılar ve hayallerine giden yolda ellerinden tutarak hep onunla beraber yürüdüler. Yanımda olduklarını, varlıklarını, desteklerini hissetmediğim bir günüm bile olmadı. Eminim hepiniz yirmi dört Ocak iki bin yirmide Elazığ'da meydana gelen yıkıcı depremi hatırlıyorsunuzdur. Ben o gece Malatya'daydım. Ve gece boyunca evimizin nasıl da başımıza yıkılacak gibi sallandığını hatırlıyorum. Hatırladığım bir diğer şey ise kilometrelerce öteden dakikalar içerisinde beni arayarak yalnız olmadığımı ve desteklerini hissettiren bu insanlar. İşte o zaman anladım. İçinde bulunduğum ev gece boyu başıma yıkılacak gibi sallansa da içinde bulunduğum bu aile asla yıkılmayacaktı. Ben Damla Doğan, Mustafa Kemal Atatürk'ün ideallerine yarışır bir hekim adayı ve bir meşale olarak karşınızdayım. Bugün burada sizlerle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusunu paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Eminim daha nice yılları beraber el ele yürüyeceğiz. İyi ki varsınız.
Merhaba, ben Salih Burak Gülen. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ben de bir meşaleyim. on yıldır tam eğitim burslu öğrenci olmanın gururunu taşıyorum. Herkesin hayatında kırılma noktası olarak adlandırdığı zamanlar vardır. Benim için ise tek kırılma noktası Türk Eğitim Derneği'yle tanıştığım ilk zamana dayanıyor. iki bin on iki yılında on bir yaşında memur bir babanın üç evladından en büyüğü olan bu çalışkan çocuk artık T E D Mersin Koleji öğrencisi, yani bir kolejli olmuştu. Tahmin edersiniz ki maddi sıkıntılar yaşayan ve tek derdi çocukların iyi bir eğitim alması olan bir aile için bunun değeri paha biçilemez. İlkler hepimizin hayatında büyük önem taşır. Ben de pek çok ilki burada tattım diyebilirim. Tiyatro oyunculuğu ve yönetmenliği yaptım. Yüzlerce kişinin önünde dans ettim, orkestrada şarkı söyledim. Koca ekiplerle sayısız organizasyonun düzenlenmesinde rol aldım. Hatta ilk başta sahnede ayaklarım titrerken şimdi siz değerli konuşmacılara bu konuşmayı yapabilecek bir, siz değerli dinleyicilere bu konuşmayı yapabilecek bir gence dönüştüm. Palmiyeler gölgesinde her sokağında narenciye kokularıyla dolaştığım, doğup büyüdüğüm şehrim Mersin'den ayrıldım. ODTÜ'yü kazanmıştım. Tam tersi bir şekilde bildiğim, ayazıyla tanıdığım Ankara'ya geldim. Burada üşüyeceğimi sanmıştım fakat yolumun kesiştiği meşale arkadaşlarımla ısındım. Hepsi gibi ben de bu doksan dört yıllık Ulu Çınar'ın bir dalı oldum. Ben bir meşaleyim ve çevremi aydınlatmak için yanıp tutuşuyorum. Aidiyet duygusuyla dolup taşıyor ve sahip olduğumuz ayrıcalığa değer katmaya çalışıyorum. Tıpkı diğer meşaleler gibi ben de bunun bilincinde ve sorumluluğundayım. Atamızın söylediği gibi milletin bağrından temiz bir kuşak yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak. Gözünüz arkada kalmasın kıymetli büyüklerim. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Değerli konuklar, Türk Eğitim Derneği tarafından düzenlenen Cem Adrian Cumhuriyet Konseri etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet coşkusunu en güzel şekilde yaşayacağımız unutulmaz bir gece olmasını diliyoruz. Sizleri etkinliğimizin başında Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.